Normalde bu tarz daireler, yani yirmi dört saat güvenlik havuzu olacak, içerisinde iki tane havuzu olacak, aqua parkı olacak, çocuklar için oyun parkı olacak ve denize yüz metre olacak. Ve İstanbul'a çok yakın olacak, yüz seksen kilometre. Ne kadar olabilir? Ne dedik? dört yüz lira, beş yüz lira gibi bir bedelleri olur. Biz Ekşioğlu İnşaat olarak kısa süreliğine güzel bir kampanya yapacağız. Bu ekranda görmüş olduğunuz daireler Gardenya sitesinde, Gardenya evlerinde doksan yedi metrekare, iki artı bir, doksan dört milyar beş yüze size anında teslim ettiriyoruz. Bakın doksan dört milyar beş yüz, yanlış duymadınız, yanlış görmediniz. Bununla bitmedi. Bununla bitmedi. on bin lira peşinatı olan herkese ev sahibi yapıyoruz. Bu ne demek? on bin lirayı veriyorsunuz. Bu on bin lirayı verdikten sonra, yani peşinatı verdikten sonra tapu sahibi oluyorsunuz. Kışın kiraya verebilirsiniz. Yazın aylık üç bin liradan kirası var. Yanlış duymadınız. Yazın aylık üç bin liradan kiralarımız var. Kışın aylık dört yüz ila yedi yüz T L arasında kiraları mevcut. Karasu'yu araştırabilirsiniz. iki yıllık üniversitemiz üç bin kişinin okuduğu, üç bin öğrencinin okuduğu iki yıllık üniversite mevcut. dört yıllık hemşirelik okulu yapıyor. Şu an liman projesi yapılmakta. iki bin on beşte bitecek olan liman projesinde İstanbul'dan her yerden İDO seferleri başlayacak. Bir feribotla direkt Karasu'da olacaksınız. Tam da sitelerimizin olduğu yerde İDO seferleri başlayacak. Bu ne demek? Şu anki daireler kim bilir, şu anki bir metrekare alan kim bilir o zaman ne olacak demek. İki, İstanbul'da çalışması başlayan üçüncü köprü. Üçüncü köprünün otobanı Karasu'dan geçmektedir. Bu da iki bin on beşte, yani üçüncü köprü bittiği an İstanbul Karasu arası elli dakikaya düşecek. Yanlış duymadınız. elli dakikaya düşecek. Yani hafta sonları kaçabilirsiniz. Hafta içi gidebilirsiniz. Nasıl isterseniz. on bin lirası olan herkese anında tapu teslim ediyoruz. Şimdi iyi de ben doksan dört milyar beş yüz bu daire. Ben on bin lirayı verdim. Kalanını nasıl yapacağız diyenlere şöyle bir şeyimiz var. Kalanını banka kredisiyle ödüyorsunuz. Bizim anlaşmalı bankalarımız var. Bütün işlemleri biz gerçekleştiriyoruz. Ben bankayla uğraşmak istemiyorum, ben kredi çekmek istemiyorum ya da kredi çekemiyorum diyenlere de şöyle bir fırsatımız var. otuz altı ay kefilsiz, şartsız, ön ödemesiz, faizsiz senet yapıyoruz. Yanlış duymadınız. otuz altı ay senet imkanıyla bu ekranda görmüş olduğunuz dairelere sahip oluyorsunuz.